Herkese selamlar. Bugün çok özel, çok güzel bir konuğumuzla birlikteyiz. Doğrudan konuya girmek adına ben sorayım. Nilgün hoş geldin. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Hoş geldin derken hem ofisimize hem de Finlandiya'ya hoş geldin. Onu da ayrıca belirtelim. Detaylara geleceğiz ama önce senden bir kendini tanıtmanı isteyebilir miyim İzleyicilerimiz için?
Tabii ki. İsmim Nilgün, Nilgün Kurtar. Türkiye'den yeni geldim, dün geldim. Hatta Reels'te de buna şahit oldunuz. Havaalanında sizler karşıladığınız için beni. Arkadaşlar da takip edenler varsa Instagram üstünden görmüşlerdir. Vallahi heyecanım devam ediyor. Bu akşam artık üniversiteye doğru yola çıkacağım. Derslere birebir katılmaya başlayacağım. Türkiye'den dediğim gibi işte dün geldim ama bizim maceramız aslında Ağustos'ta başladı.
Yani bugün yeni hayatının ilk günü diyebiliriz. Resmiyette kesinlikle öyle.
Kesinlikle öyle.
Çok özel, çok güzel bir günde bize vakit ayırdığın için de ayrıca teşekkürler.
Kesinlikle öyle.
Peki aslında bu noktaya gelmek için de senin çok güzel, çok istisnai, çok farklı da bir hikayen var. Birebir şahit olduğumuz, birlikte geçirdiğimiz. Onu izleyicilerimizle paylaşmak ister misin? Nasıl oldu 3 ay gibi kısa bir sürede Türkiye'den Finlandiya'ya öğrencilik hayatı?
Tabii ki. Aslında çok sürprizli oldu. Yani gerçekten çok sürprizli oldu ama biraz da sayenizde oldu. Bunu da açıkça söylemek istiyorum ve teşekkür etmek istiyorum bunun için. Çünkü ben hani Finlandiya ile ilgili araştırmalara başladığımda burada ne olabilir, nasıl bir hayat kurabilirim düşünceleri kafamdan geçerken sizlerle sosyal medya aracılığıyla karşılaşmış oldum. Sonra birebir oturup temasa geçtiğimizde, karşılaştığımızda, sohbet ettiğimizde aslında önümüzde çeşitli alternatiflerin olduğu bilgisini bana ilettiniz. Ve benim için en uygunu kendi adıma beni en çok heyecanlandıran diyeyim aslında biraz eğitim oldu. Yani çünkü evet hani yaşım ileri, bu arada sakıncası yok söyleyebilirim, 48 yaşındayım. Daha önce bitirmiş olduğum 3 tane üniversite var. Onların diplomaları elimde var. İşte acaba yüksek mi yapsak, burada öyle bir programa mı girsek diye konuşurken aslında belki de yeniden lisansla giriş yapıp <laughs> sahalara dönüp onun üstünden ilerleyebileceğimizi öğrenmiş oldum sizlerden gelen bilgilerle. Ben sonuçta Finlandiya ile ilgili neler olabilir, neler yapabilirim diye araştırırken, nasıl buraya gelebilirim diye araştırırken Innovate360'la karşılaştım sosyal medya aracılığıyla. Sonra temaslaştığımızda, oturup sohbet ettiğimizde alternatiflerimiz, önümde ne gibi yol haritası çizebileceğim, hangi alternatiflerin olduğunu öğrendim ve bunun içerisinde işte Türkiye'de de aslında daha önce lisans eğitimi, ön lisans ve lisans eğitimi aldım. O nedenle ilk etapta acaba master mı diye düşündük. Sonra lisans denenebilir, bunu öğrendim. İşte TOEFL olmadan, dil sınavları olmadan lisansa girebileceğimi öğrendim ve aslında Bu yönde şansımı denemeye karar verdim. Sizi de bu yönde yardımcı olmanızı rica edip hani sizi biraz buraya ben yönlendirdim. O sürecin içerisinde bir anda bir gün telefondan bir haber geldi. <laughs>
Evet, şimdi oraya gelmek istiyorum. Esasen hani biz de birçok öğrenciyle çalışıyoruz ama açık yüreklilikle bunu itiraf edeyim. En istisnai hikayelerden birisi seninki. Başlangıçtan hem gelişme hem sonuçlanmasına kadar. Okula kabul sürecini bizlerle bir paylaşır mısın? Nasıl oldu bu kadar? Öyle sanıyorum 3 günde veya 4 günde Schengen vizen çıktı senin buradaki.
Ya aslında 1,5 günde Schengen vizem çıktı gibi bir durum yaşandı. Şöyle ki yani Ağustos 10 veya 11'di. Onur beni aradı ve dedi ki Nilgün, çok ekstrem bir durum söz konusu. Ek kontenjan açmış Savonia Üniversitesi ve buna başvurabiliriz ama vize, yani vize lazım. Yeşil pasaport veya vize var mı? Dedim yok. O zaman bir dakika. Hemen işte VFS'yi aradım. Bu vize işlemlerini yapan şirketi. Dedim okulla ilgili bir görüşmem olacak ve yüz yüze görüşmeye çağırıyorlar. Vize alabilir miyim? Onlar da dediler ki sistemden şeye bakın. Eğer randevu alabilirseniz, yani erken tarihli randevu düşürüyorsa sistem size, şansınızı deneyebilirsiniz. 15'ine randevu verdi sistem. Bütün evrakları hazırlamak için önümde 3-4 gün bir zaman var. Ben dedim bunu yaparım.
Bu riski alacağım dediniz.
Olur.
Ben hatırlıyorum o konuşmayı. Bu riski alacak mısınız diye sordum. Dediniz alacağım.
Onur'u aradım. Dedim ki <laughs> başvur. Emin misiniz diyor. Dedim eminim. Ama 4 günde dedim bunu deneyeceğiz. Çünkü bunu denemezsek sonra denemediğime pişman olabilirim. Denedik. Başvuruları yaptık. Ayın 15'inde gittim. Evraklarımı teslim ettim. Ama okul randevuyu 16'sında, maille 16'sında bildiriyordu. Eksik evrak kaldı. 16'sında okuldan mail geldiği gibi ben doğruca mail attım. Eksik evrağı tamamladım. 17'si sabah, hiç unutmuyorum, 10.30'da bana bir şey geldi, mail geldi. Bu evrağın bize PDF olarak gönderebilir misiniz? Maili PDF'e çevirmemi istiyorlar. Hemen çevirdim, gönderdim. 12.35 veya 40'tı. Hem telefona mail düştü hem de mesaj, evrağınız hazır, gelip alabilirsiniz diye. Yani aslında 15'inde başvurup 17'si öğlen saatlerinde 2,5 saat gibi bir zamanda vizeyi almış oldum.
Evet, aslında bu kısma kadar çok maceralı, çok dolu ama daha bu ilk adım. Vizeyle bitmiyor tabii süreç. Yalnızca turist vizesinden bahsediyoruz burada Finlandiya'ya giriş için. Sonrasında mülakat için tabii istisnai bir mülakattı. Finlandiya'da olman gerekiyordu. Okulda bulunman gerekiyordu. Mülakat sürecinde, okula kabul sürecinde senden dinleyebilir miyiz kısaca?
Tabii ki yani ben zaten 19'una uçak biletini almıştım. Geldiğim gibi işte sizler beni karşıladınız. Doğruca işte trenle Kuopio'ya devam etmem gerekiyordu. Çünkü benim okulum Helsinki'den 4 saat mesafede, trenle 4 saatlik, 4,5 saatlik mesafesi olan bir yerde. Biraz Finlandiya'nın ortasında, kuzeyine doğru.
Kuopio'ya doğruca devam ettim. Zaten işte konaklama için orada yerler ayarlanmıştı. Ertesi gün bir gün böyle bir keşif sürecim oldu. Hani okul nerede, nasıl giderim, ne yaparım onları bir çözdüm. İşte ayın 21'inde de okulun yerini öğrenmiştim. Artık nasıl gideceğimi çözmüştüm. Okula gittim. Okula gittiğimde salonu bulmak çok kolay oldu çünkü zaten yönlendirmeler vardı. İşte A kapısından girin, birinci kata çıkın, şurada ve burada görüşmeler var diye. Zaten gelen mailde de bilgilendirme vardı. Tabii ki heyecanlı olduğum için bayağı erken <laughs> gittim. Bir süre orada oturdum. Sonra içeriye aldılar beni. İki tane öğretim görevlisi vardı görüşmede ve aslında basbayağı günlük sohbet ettik. Yani kimsin, nesin, nereden geldin, nereden duydun bu üniversiteyi, bölümden nasıl haberdar oldun, neden bu bölümü tercih ettin gibi sorular sordular. Bayağı gündelik diyebileceğim bir sohbet ettik İngilizce. Tabii en büyük şok onlara şey oldu, hani Türkiye'den gelmiş olmam, yani sadece görüşme için mi geldin dediler. Dedim evet, opsiyonlarımı araştırırken böyle bir imkan çıktı ve ben bütün koşulları zorlayarak, sağ olsun konsolosluk da yardımcı oldu bu noktada. Hani okul görüşmesi olduğu, yüz yüze olduğu için, yani çünkü okulun sitesinden bütün bilgileri ben ilettim. Onların hepsi sistemde gözüktüğü için orada da yardımcı oldular. Hani o kadar hızlı bir vize almanın arkasında açıkçası orada da bir destek var ama sonuç olarak evet, yani 2 günde vizeyi aldım. Büyük bir heyecanla koşarak uçarak geldim. Görüşmede de hiç öyle bilgi sorusuydu, bir şeydi, hani böyle insanı sıkıştıracak, şey yapacak herhangi bir şey yoktu. Gerçekten çok hoş bir sohbet, 15 dakika civarı bir sohbet ettik İngilizce. Çıkarken şeyi söylediler, hani size hızlıca cevap vereceğiz. Çünkü dersler başlayacaktı zaten, eğitim başlayacaktı. Size hızlı dönüş yapacağız, merak etmeyin dediler. Zaten 24'ünde tam da dönüşte hava alanında uçağa binmeden kabul mektubu geldi.
Mektubun ulaştı. Evet, hepimiz için çok mutlu bir andı <laughs> esasen. Onu ben de hatırlıyorum dün gibi. Kabul mektubunu aldık. Sen Türkiye'ye uçağa bindin, Türkiye'ye döndün. Çünkü orada da hatırladığım kadarıyla aslında taşınmak için gelmemişti.
Tabii.
Birçok şeyin yarım kalmıştı.
Hiç bu kadar hızlı bir gelişim beklemiyordum. Yani tabii ki içten istiyordum yani. Ama bu kadar hızlı olacağını açıkçası ben de beklemiyordum. Oradaki süreçte de hani Türkiye'ye döner dönmez zaten burada şimdi işler anladığım kadarıyla, hani tek örnek yaşadım gerçi. Hani sizi kabul ettiklerinde size de soruyorlar. Hani biz seni kabul ettik ama sen de istiyor musun? Kayıt yaptıracak mısın diye soruyorlar. O yanıtı verdikten sonra size hani kayıtla ilgili işte ödenmesi gereken harç, doldurulması gereken evrak vesaire, onlarla ilgili bir bilgi geliyor.
O işlemleri hallettikten sonra zaten otomatikman kabulünüz geliyor. Benim ödemeyi yaparken hani Türkiye'den para gönderdiğim için biraz sıkıntı yaşadım açıkçası. Oradaki gecikme harici, yani 3-5 günlük gecikme harici herhangi bir sorun hiç yaşamadım.
Çok iyi. Ve okuldan bir kabul mektubu aldık bahsettiğin sürecin sonunda. Bu kabul mektubuyla da oturum işlemlerini başlattık.
Kabul mektubu ayın yanlış hatırlamıyorsam 7'si 8'i civarı geldi. Bu arada Eylül ayından bahsediyoruz.
Eylül ayı, evet Eylül ayına girdik.
Evet, Eylül. Çünkü ben Ağustos 10-15 gibi, işte 10'u 11'i gibi haberi aldık. İşte 15'inde vizeye başvurduk. 19'unda gittim. 24'ünde dönerken kabul, hani ilk ön kabul mailini aldım. 30'unda dersler başladı. Bu arada <laughs> online eğitime başladım. Kabulü zaten ben de kayıt olacağım diyerek cevap verdiğim için aslında okula kabulüm gerçekleşmiş. İşte resmi işler kısmı işte Eylül'ün 7'sine falan buldu. Ondan sonra biz sizinle görüşüp neleri hazırlayacağız, hangi adımlarla oturum iznine başvuracağız. Onları görüştük. Orada bir iki eksik evrağım vardı. Onları tamamladım. Sistemden, yani Türkiye'deki sistemden Migri'ye bana 21 Eylül'e randevu verdiler.
Evet, tabii o randevuya kadar biz elektronik başvurularımızı tamamladık. Yani bahsettiğimiz süreç şu ana kadar çok yoğun gelse de esasen bunların hepsi 2 haftaya sıkışmış.
Yani
Yani Finlandiya gidiş geliş yolculuğu dahil yoğun bir program geçirdik sizinle. Ve oturum sürecinde esasen sonuçlanması da çok istisnai.
şöyle söyleyeyim, işte dediğim gibi hani 21'inde görüşmeye gittim. Ekim'in 23'ünde oturum iznim çıktı. Çünkü okul başlamıştı zaten, derslere online devam ediyordum. Ben bir de niyet mektubu da hani bu tip şeyler gerçekten burada işe yarıyor, onu açıklıkla söyleyebilirim. Kendi içsel anlamdaki niyetiniz, yani ben online eğitim alıyorum evet ama hani hayatımı kuracağım, hayatımı değiştiriyorum. Bu süreçte ikisinin arasında kaldığımda zorlanıyorum. Hani bu yardımcı olursanız, biraz öne alabilirseniz gibi bir ifadeyle yaklaştığınızda gerçekten yardımcı oluyorlar. Yani o noktada ben bu mektupların, niyetlerin, kendini dürüstçe ifade etmenin çok büyük faydasını gördüğümü düşünüyorum kendi adıma.
Evet, kesinlikle bahsettiğin gibi senin de tabii dürüst olunduğu takdirde ve durum izah edildiği takdirde kesinlikle burada birçok şeyin çözülebildiğini senin sürecinde de biz şahit olduk zaten. Esasen oturumunun sonuçlanması da tüm sürecin çok istisnai ve farklı olması yetmezmiş gibi oturum cevabın da Çok istisnai bir şekilde geldi. Senin dosyaların esasen bahsettiğimiz bir aylık yaklaşık bekleme süreci dosya sırasının gelmesine yönelik bir beklemeydi.
Tamamen, tamamen.
Değerlendirme süreye, dosya değerlendirmeye alındıktan sonra öyle sanıyorum. Yanlışım varsa düzelt lütfen. Yarım saat içerisinde senin oturum onayın haberi ulaştı bize.
Tabii zaten 23'ünde yani 23 Ekim'den bahsediyorum. Bana sabah bir mail geldi. Hani işlem sırası size gelmiştir, evraklarınızı incelemeye aldık diye. 35 dakika sonra, yani bunu şey hani inan bu konuşmayı, görüşmeyi şey yapıyorum diye dönüp bakmadım. O kadar hızlı gelince mail dönüp o günde bakmıştım. Yani 35 dakika sonra bana oturum izniniz sonuçlanmıştır diye bir mail geldi. Sisteme girip baktığımda zaten 3 yıllık oturum iznimin otomatikman verilmiş olduğunu, onaylanmış olduğunu gördüm.
Onaylandı. Evet, bu arada da bir dipnot paylaşalım. Finlandiya öğrenci oturumlarını yapay zeka aracılığıyla artık ele almaya ve onaylamaya başladı. Bu noktada eksik bir dosyanız yoksa, başvurunuz düzenli yapılmışsa çok hızlı, Nilgün Hanım'da olduğu gibi oturum izninizi öğrenci için şimdilik yalnızca alabiliyorsunuz. Bu vakanda, bu değerlendirmenin de öyle sanıyorum ilk örneklerindensin. Bu kadar hızlı sonuçlanmasını.
Öyleymiş. O bilgiyi ben sizden aldım.
Evet.
O konuda bir bilgim yoktu.
<laughs>
O konu, çünkü ben şeye şaşırdım. Hani görüştüğümüz zaman hani geldi oturma izni dedim. Hatta şeyi de sordum, yani yarım saatte cevap geldi. Nasıl bu kadar çabuk oldu dediğinde o zaman işte siz şeyi söylediniz.
Evet.
Bu yapay zekaya artık devredildi. Bu evrak denetim işi o sayede.
Evet. Ve bugün de 6 Kasım itibariyle, dün hatta 5 Kasım itibariyle de Helsinki'desin, Finlandiya'dasın.
Aynen öyle. Evet.
Tekrar hoş geldin diyelim ama ben yeniden bu üniversite kabul sürecinde çok merak edilen, çok sorulan bir detayı sana özellikle sormak istiyorum. Bu üniversiteye kabul sürecinde IELTS, TOEFL gibi veya benzeri bir İngilizce yeterlilik belgesi almak durumunda kaldın mı ve İngilizce seviyen neydi?
Hayır. Hayır, yani hiç kalmadım. Şöyle söyleyeyim şimdi. Benim İngilizce seviyem iyi seviyedeydi. Yani gündelik işlerimi halledebilecek, izlediğim filmi anlayacak, biriyle oturup hani politika falan tartışacak değil ama hani gündelik sohbetleri yapabilecek düzeyde bir İngilizcem vardı zaten. O yüzden burada geldiğimde de dediğim gibi hani o sohbet esnasında da hani çünkü motivasyonunuza ve İngilizce seviyenize bakacağız diye iki tane başlık vardı o görüşme ön koşulu olarak. Herhangi bir problem hiç yaşamadım. Herhangi bir TOEFL'ınız var mı, bir şeyiniz var mı, seviyeniz nedir, herhangi bir belgeniz var mı buna dair diye bir şeyle de karşılaşmadım. Yani İngilizce bilgimi ispatlamak durumunda da belge anlamında öyle bir durumum da söz konusu olmadı açıkçası.
Ama pratikte İngilizce bir mülakata girdin.
Tabii, tabii ki.
Yani İngilizce anlayıp konuşabilmek yeterli ama IELTS ve TOEFL zorunluluğu olmadığını ifade ediyorsun bu durumda.
Yani birebir, <laughs> birebir canlı örneğiyim yani.
<laughs> Canlı örneğiyle karşımızda. <laughs> Çok güzel. Peki biraz Finlandiya tarafına dönmek istiyorum. Esasen artık bu süreci noktaladık tamamen. Sen de Finlandiya'da Yaşıyorsun bugün itibariyle resmi olarak, fiilen bugün itibariyle ama resmi olarak biraz daha 23 Ekim itibariyle.
Aynen öyle.
Peki Türkiye'de de yüksek eğitim tecrüben var, üniversite mezunusun. Finlandiya'da da öyle sanıyorum, yaklaşık 2 aylık bir süredir online de olsa eğitimine devam ediyorsun.
Evet.
Karşılaştırdığın takdirde ne gibi farklar gözüne çarptı? Hem eğitim anlamında hem de ülke, kültür anlamında ilk gözüne çarpan farklılıklar nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, yani aslında tabii ki farklar var ama ben mesela şeyden bir çekiniyordum. Yani böyle şimdi seneler sonra okula dönüyorsun. İşte ödevler, sınavlar, derse giriyorsun. Hani bu iş nasıl olacak? Hani bilgileri hatırlıyor musun, hatırlamıyor musun? Ne durumdasın? Zaten İngilizce olacak bütün eğitim. Acaba zorlanacak mıyım diye endişelerim vardı açıkçası. Ama yaşadığımda gördüğüm şey şu oldu. Bir, zaten buradaki derslerdeki İngilizce gerçekten hani o TOEFL falan gerekmiyor veya hani onu istemiyorlar. Çünkü o seviyede bir İngilizceyle ders anlatmıyor. Yani hani gündelik konuşma dilinde sana bir şeyleri ifade ediyor. Mesela en basit örnek Business English dersimiz var. Çünkü ben işletme, hani uluslararası işletme programındayım. İngilizce olarak okuyorum ve hani İngilizcenin iş dünyasındaki karşılığı, jargonunu öğretiyorlar size. Gündelik hayatla başlayıp onun karşılığı, yani gündelik olarak ifade ettiğimiz şeyi iş dünyası diline nasıl dönüştürürüzü anlatıyor. O yüzden de gündelik bir dille başlıyor her şey. Orada işte kelime hafızan, kelime şeyin genişliyor. Örnekler görüyorsun. Örnekler üzerinde anlamadığını sorabiliyorsun veya zaten işte atıyorum çeşitli kaynakları paylaşıyorlar. Ben şu kısımda daha fazla çalışmak istiyorum dediğinde ona dair sana başka kaynaklar sunuyorlar. Hani beklediğimden çok daha rahat ve kolay eğitim alıyorum. Beklediğimden çok daha rahat ve eğlenceli eğitim alıyorum. Online oluşu, uzak oluşu beni çok zorlayacak diye düşünüyordum. Bazı zorluklar hani görece yaşadım diyebilirim. Şahsi olarak yaşadığım bazı zorluklardı. Çünkü ben hani kağıt kalem insanıyım <laughs> devir olarak. Yani online oluşu beni biraz zorladı. Onun haricinde gerçekten eğitim gayet keyifli ama bu arada şeyi de belirteyim, yani ben gerçekten okumaya geldim. Hani okumaktan da yeni bir şey öğrenmekten de keyif alıyorum. Ve hani okul kanalıyla gelmeyi tercih etmemin en temel sebebi bana hem sosyal anlamda bir çevre hem yarın öbür gün iş dünyasında yapmak istediğim alana yönelik bağlantılar sağlayabilecek bir çevre olduğu için okulu tercih ettim. Ki görüşmelerimizde siz de beni hani bu yönde de aydınlatıp yardımcı olmuştunuz karar vermeme. Gerçekten etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü öbür türlü işe gelmiş olsam işe gidip geleceğim. Arkadaşım yok, kimse yok. Yani işte atıyorum farklı alanlarda işte bu startuplar vesaire gibi bir işletme bir şeyle gelmiş olsam iş dünyasına gireceğim ama çevrem yok. Şimdi basbayağı hani hem bir çevre hem arkadaş ortamı hem çok yeni cıvıl cıvıl gençlerden oluşan bir ortam içerisinde vallahi keyifle ve heyecanla devam ediyorum.
Evet, aslında çok önemli birkaç noktaya değindim. Ben de bunların üstünde biraz durmak istiyorum. Birincisi Fin eğitim sisteminin farklılıklarını, neden Finlandiya'nın dünyanın en iyi eğitim sistemlerinden birine sahip olduğunu çok net ifade ettim. Burada öğrenciyi sıkmamak, öğrenci odaklı bir sistem olması ve doğrudan adım adım ilerliyor olması, öğrenciyi tabiri caizse teorik bir yükün, ders yükünün altında bırakmamak, öyle sanıyorum. Bana katılır mısın bilmiyorum. Bu başarının kesinlikle sırlarından biri.
Kesinlikle.
Bir diğeri de çok önemli, senin tutumunla da doğrudan yakından ilişkili. Öğrenmek isteyen insana, öğrenmek isteyen, öğrenmeye açık öğrenciye bütün imkanlarını Fin eğitim sisteminin sunuyor olması. Kendini hangi alanda geliştirmek isterse istesin. Bu network olabilir, belirttiğin gibi çevre yapmak olabilir veya yeni bir disiplinde kendini geliştirmek istemek olabilir. Bununla alakalı biliyorum çok yenisin ama paylaşabileceğin örneklerin var mı karşılaştığın?
Şimdi konuşurken şey aklıma geldi. Mesela daha ilk hafta yani okulu, eğitimi, eğitim sistemi tanıtırken başından beri söylenen tek bir şey var. Biz size hani kaynak burada önünüzde ne gibi yollar var? Hani bir nevi önünüze bir katalog açacağız. Katalogdan neyi seçersen seçtiğin şeyde ilerlemen için arkanda duracağız. Dedikleri şey buydu gerçekten ve bu beni mesela şaşırttı. Yani çünkü siz genelde hani bir işletme bölümüne gittiğinizde sizden işte müdür, CEO bilmem ne veya işte atıyorum bir şey kurum, yeni bir kurum şey yapmak, açmak, işte ne bileyim girişimci olmak vesaire gibi büyük büyük beklentilerle size yöneliyorlar ve sizi oraya doğru ilerletmeye çalışıyorlar. Bu öyle bir şey değil yani burada gerçekten bu da var, bu da yani İK'ya mı yönelmek istiyorsun? Pazarlama mı yapmak istiyorsun? Reklam sektörüne mi girmek istiyorsun? Hangi sektör? Ne ilgini çekiyor? Neyle mutlu olacaksın? Neyi merak ediyorsun? Bunun yollarını açarız. Onun içerisinde seçtiğin alanda da kendini geliştirmen için sana destek oluruz dediklerinde benim aslında kafam orada bir açıldı. Ha, bu eğitim sistemi buymuş. Yani hani orada bir etiketle salt bir şeyle hani çünkü işletme demek işte muhasebe. Hayır, sadece muhasebe değil. Muhasebeci de olmak isteyebilirsin.
Accountant, işte ön muhasebe yapmak isteyebilirsin. Satış yapmak isteyebilirsin. Müşteri temsilcisi olmak isteyebilirsin. Çok yenilikçisindir. Girişimci olmak isteyebilirsin. İstediğin her alanda önüne alternatifleri, o yolda ilerleyebilmen için gerekli networkleri sağlama noktasında destek veriyorlar. Onu gördüm açıkçası.
Evet, temel farklardan biri de bu. Senin de bahsettiğin üzere. Peki son olarak kapatmadan önce Finlandiya'ya dair üniversite okumak isteyenler olabilir. Eminim bu videoyu izleyen çok genç öğrenci kardeşlerimiz olabilir. Onlara bir tavsiye niteliğinde ne veya ne tavsiye etmek istersin, ne paylaşmak istersin onlarla?
Valla şunu diyebilirim. Düşünmediğiniz yenilikler, hayal etmediğiniz yenilikler çıkıyor karşınıza. Yani ben bu yaştan sonra ya okulda ne yapacağım derken ben şu an gerçekten işte yarın kampüse gitmeyi iple çekiyorum. Benim için öyle bir şey.
Evet.
Yani gerçekten korkmayın, deneyin. Ha, bir şey daha özellikle eklemek istiyorum. Destek alın. Destek alın şunun için diyorum. Ben eğer yani sizlerle tanışmamış olsaydım ve hani bir danışmanlık hizmeti almamış olsaydım ne bu okuldan, ne bu okulun ek kontenjanından, ne de önümdeki imkanlara dair bilgim olmayacaktı. Çünkü hani bizdeki gibi merkezi bir sistem, tek bir kanaldan yürüyen bir şey olmadığı için gerçekten çok fazla bilgi var. Önce çünkü kendi başıma yapmayı denedim. Bunu zaten konuşmuştuk öncesinde. Kafam o kadar karıştı ki gelen bilgiler, gördüklerim üstünden. Orada hani destek almayı karar verdim. Sizinle karşılaştım ve açıkçası şunu söyleyeyim, çok memnunum, çok teşekkür ediyorum. Çünkü evet, şahsi gayretler de bunun payı var. Bunu es geçemeyiz. Ama onun haricinde bilgi, doğru zamanda hamleyi yapabilmek, birlikte ilerleyebilmek, bunlar da gerçekten çok fazla fark yaratıyor. O yüzden ben de size ayrıyetten teşekkür ediyorum.
Bunları duymak çok güzel doğrudan senin ağzından. Biz sana çok teşekkür ediyoruz ve yeni hayatında başarılar diliyoruz. Tekrar hoş geldin Finlandiya'ya.
Çok teşekkürler.
Hem hikayesiyle hem enerjisiyle çok şey öğrenebileceğimiz çok güzel, çok tatlı bir konuğumuz Nilgün'le birlikteydik. Evet, bunları duymak, senden duymak gerçekten bizim için de çok onur verici.
Yok.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Hem yeni hayatında hem de okulunda başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum ve tekrar hoş geldin Finlandiya'ya. Bu ve buna benzer fırsatları kaçırmamak adına ve Finlandiya'da eğitim sistemi, yaşam ve startup ekosistemine dair gelişmelerden haberdar olmak adına YouTube kanalımıza abone olmayı ve Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.